Ha, bunları gördün mü? Ben görmedim. Sen de görmedin. Bu kadar kolay <laughs> uç, uçuşa gönderdi arkadaşımızı ve a- o- çok hızlı geri döndü. Oo! Yüzünü magmaya şey yaptı. Bayağı acı vermiştir. Yaralamanız hiçbir şey değiştirmiyor. Herhalde kafasını koparmanız lazım. Bakın sinirlendi şu an sadece. İşleri daha kötü yaptınız. Oha! Bu nasıl bir form? Bunu yenemezsin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Shadow Creeper'ın The Day of Departed birinci sezonu bitiriyoruz. Lafı da fazla uzatmadan başlayalım. Dostlarımız yine yaralı bir şekilde hastanedeler zannedersem. Zavallılar ya. Hiç, hiç dinlenemiyorlar arkadaşlar. Ne kadar üzücü bir hayat şartı. Oo.
They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer 'cause no one feels
Kan kusma lütfen kardeşim. Ah. Aa evet, dostumuz gözlerini kaybetti. O bir önceki düşman çok güçlüydü değil mi?
And it comes from one another, we hurt each other just like a lover, and don't think twice about that.
Kırmızı. Aa, arkadaşlar ya, dostlarımız çok kötü yaralanmış. Ve kötü adamlar geldi bile. Ha, bunları gördün mü?
And I feel like something's bad, but hell, I'm used to that.
Ben görmedim. Sen de görmedin. Seni terbiyesiz.
I always turn my back, yeah.
Sen yazıklar olsun senin gibi doktora.
And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, but you either pick yourself up or you let yourself down.
Dostlarımızı bir rahat bıraksana. Aman Allah'ım. Ne kadar kötü doktorsunuz siz ya.
Life will always be tough, so who the fuck are you now?
Oo! Dostumuz şey yaptı.
Will you make it alone, or do you need someone else?
E, onlardan birini kendine kalkan olarak kullandı.
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
Şimdi biz karşı atak yapacağız büyük ihtimalle. Doktoru da vurmuşlar. Ama doktor hak ettiğini aldın. İnsan korurdu bunları. Kahraman bunlar. Aa, duvar arkası vuruyor. Vay be. Arkadaşlar ya. Düşmanlar gelişiyor ve bu çok kötü bir haber. Ee, evet.
I got scars, put up my guard.
Tabancanın tersiyle adamın yüzünü yardı.
I don't wanna get torn apart. I start to feel my heart race faster, pumping hard.
Bu adam hala yaşıyor mu ya?
And all I want is to be something.
Öldüğünden emin olun lütfen bu sefer.
That's why I just keep on running. Can't stop what you don't see coming.
Ya arkadaşlar.
Yeah, and you know I'm coming.
Aa, onlara tuzak kurmaya çalışıyorlar diyecektim.
How can I trust you if you don't trust me?
Ve sanırım başardılar ama başaramamış da olabilirler.
I do what I do, 'cause it is just me, and nothing is new.
Asansör...
No, I'm not lucky.
Oo!
I work my ass off, so I'll be so.
Polisin kafasını asansörle kopardı. Bu bayağı acı verici bir tecrübe olsa gerek.
You either pick yourself up or you let yourself down.
Hayır, bu yine mi burada? Kardeşim niye ona dümdüz koşuyorsun?
Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you
Um, uh, um. Lütfen dostumuza zarar verme. Diyeceğim, bunun aldatmacı olduğunu düşünüyorum. Neler yapabildiğini gördük. Bu kadar kolay <laughs> uç, uçuşa gönderdi arkadaşımızı ve a-, o, çok hızlı geri döndü. O kadar mesafeye nasıl o kadar hızlı geri geldin kardeşim ya? Arkadaşlar burada uçmayı seviyorlar gerçekten. Keşke biz de böyle uçabilsek, ne kadar güzel olur. Yerin dibine girdiler sanırım. Aa, Nether'dayız. Nether'a kim geliyor? Yeryüzünden buraya nasıl geldiniz? Portala bile girmediniz. Bu ikisi arasındaki rekabet devam ediyor arkadaşlar. Ama kırmızıyı hafife alma lütfen. Bir sürü kişiye neler yapabildiğini gördün değil mi? Onu hafife alırsan, e, sonuçları çok kötü olabilir. Oo! Yüzünü magmaya şey yaptı. Bayağı acı vermiştir. Aa, arkadaşımız portal yapabiliyor. Yalnız kötü adam kızdı arkadaşlar. Bu pek hoş bir durum değil. Bu kadar kolay ölmüş olamaz. Yeşille arkanı dönüp gitme. Aa. Evet, bunların kolay kolay ölmeme gibi bir durumu var yeşilli. Aa. Ya lütfen dostumuzu rahat bırak. O ne? Ben az önce pes, pes etti zannediyordum ama e, lavın içinde ne yapıyorsunuz siz ya? Vay be, bu bayağı büyük bir güç alanı. Ama hala onu yenebilecek kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Hayır. Ya kahramanımız da o kadar kolay yenilmez de. Bu oldukça kötü bir ceza. Ama sonsuzluk büyük bir kalıp, ölene kadar diyelim. Aradan bir sene geçmiş arkadaşlar.
Yeryüzüne geri döndük. Yoksa o arkadaş kaçıp şey mi yapacak? Yok, Shadow Creeper geldi. Yani gördüğüne şaşırdın mı? Hiç de bile diyor. O nerede? Ona ce- cehennemin dibine şey oldu. Ee, orada bir şeyler yazdı. Ee, belki çeviririm, bilmiyorum. Şimdi mi? Tuzak ama yeterince iyi bir tuzak değil. Kaç kişi olursanız olun o çok güçlü. Bu kadar güç nereden geldi ona hiç anlamış değilim. Aa, yumruğu da tekmeleri de ayrı güçlü arkadaşlar ya. Bunu yenebilecek olan biri var mı ki? Yaralamanız hiçbir şey değiştirmiyor. Herhalde kafasını koparmanız lazım. Bakın sinirlendi şu an sadece. İşleri daha kötü yaptınız kendiniz için. Tamam, sizin de güçleriniz var ama ona denk değilsiniz. Oha! Ormana niye zarar veriyorsunuz pislikler? Evet, ormanı da savaşın içine katıyorlar. Ne kadar güzel. Ben ilerideki animasyonları görmek için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Şu an bile hiç fena değil derken ileride kim bilir nasıl olacak. Baksanıza şu kamera sahnesine. Oo! Dikenler hiç iyi değil. Aa! Dostum iyi misin? Aa, arkadaşlar. Kemiği mi çıktı adamın ya? Kahramanlarımıza çok zarar veriyorsun. Şu an yaptığın overkill'e giriyor yani. Yapmasan ne olur? O senin orada olduğunu anladı diyecektim ama anlamamış. İyi, güzel. Ha doğru, bu kendini klonlayabiliyordu. Onun kadar güçlü olmasalar da iş görür. Vakit kazandırsın yeterli. Bunu yenebilecek misiniz? Ben çünkü hiç yenebileceğinizi zannetmiyorum. Bu ne? Onu dostlarımızın üstüne atmayacaksın değil mi?
Bütün dünyayı yok etme çabasına girme. Gerek yok yani. Yani bir dursan artık. Bir, bir, bir dursan iyi olur. Bu kadar şeyle ne yapmaya, ne elde etmeye çalışıyorsun? Hadi diyelim siz güvendesiniz, diğerleri nasıl hayatta kalacak? Sanırım dostlarımızı kaybetmek üzere. Aa evet, bundan kimse kurtulamaz. Ah. Evet, o kadar büyük bir patlama yaşadık ki arkadaşlar, Nether'a geri döndük. Ama arkadaşımız sonsuz ateşten kurtulmuş. Yaşasın. Zincirler kırıldı, artık özgürsün. Bu kırmızılıya eşit güçte olan kişilerden birinin bu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ne kadar zarar görürse o kadar zarar veriyor. Yani güçleri bir nevi birbirlerine denk gibi. Yani baksanıza aynada savaşır gibi savaşıyorlar. Oo. Evet, o kadar kolay yenilmez tabii de bayağı acımasız o yaptığın. Ama onların canını çok sıktın kırmızılı. Oo, arkadaşımız şapkayı çıkardıysa durum ciddileşti demişti. Ciddileşti demektir. O ne? Ejderha. Kimin tarafında? Bu da benimki de soru değil mi? Aa! Arkadaşlar ejderhayı normalde severim falan ama bu yaptığı hiç hoş değildi. Güçlerini kullan, kendine yeni bir kol yap lütfen. Ya da şu ejderhayı kendi tarafınıza çekin. Yalnız Nether'da ejderhanın ne işi var ya? Ah, bir de ordusu var sanki yetersizmiş gibi. O askerler yeşilliğe hiçbir şey yapamaz kardeşim de. Seni yenmekte zorlanıyor sadece, eğer fark etmediysen diye söylüyorum. Bak nasıl odaklanıyor her birini tek tek kesmek için. Kimseye merhamet göstermek yok. Savaşı biz kazanacağız er ya da geç. Ama bunlardan sonra kırmızılı var işte, işin kötü yanı o.
Yalnız neden kendisi gelmedi de askerleri yolladı onu da anlamış değilim. Tamam, şimdi kendisi geliyor ama ilk başta niye şey yapmadı? Hayır. Hayır. Bu kadar kolay ölmüş olmaz. Hiç ellerini sıvama. Bu kadar kolay ölemez. Ya. Ölmüyorsun değil mi? Tamam, teşekkür ederim. Korkuttun beni bir an. Oha! Bu nasıl bir form? Bunu yenemezsin. O, o, aman Allah'ım. Sanırım elinin içinde ezdi onu arkadaşlar. Kafasını mı koparacak? Sanırım ondan kurtulduk. Ve onun ruhuyla... Hayır! Ya da evet. Ha yok, onun ruhuyla iyileştiler sanırım hepsi. Tabii ki diğer tehdit hemen <laughs> hemen e, ufuklarda bekliyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shadow Creeper'ın birinci sezonunu bitirdik an itibariyle. Aa, bu kırmızılıyı çok şükür yendik. Bakın kaçıncı bölümde karşımıza çıkmıştı bilmiyorum ama çok uzun süre dostlarımıza ciddi bir tehdit olarak kalmaya devam etti ve ben bu yeşillinin bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Sanırım en sevdiğim karaktere dönüşmüş oldu kendisi şu an. Bu arkadaşı yendiğimiz için çok mutluyuz arkadaşlar, kendi düşmandan bahsediyorum ama sanırım önümüzde daha büyük tehditler olacak. Umarım dostlarımız atlatabilir bunları. Evet, ilk sezonu bitirdik. Geri kalan sezonları izlemek için sabırsızlanıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.